Aşağıda verilen sarı renkli düzgün altıgenin tüm kenarları üzerine düzgün altıgenler çizilmiştir. Her bir altıgenin içine farklı bir sayı gelecek şekilde bu sayılardan biri yazılıyor. Şuraya bir tane yazdık. Ha, bütün altıgenlere yazdık. yedi sayımız var. Sarı renkli altıgen ile mor renkli altıgenler içine yazılan sayılar aralarında asaldır. Yani şuraya yazdığımız sayı tek tek her biriyle aralarında asal olmalıymış. Buna göre sarı renkli altıgenin içerisine yazılamayacak sayıların toplamı kaçtır? Bizden yazılamayacak sayıları istiyor. Nasıl yapacağız dostlar? Mesela otuz beşi düşünelim. otuz beş sayısı kırk üç ile aralarında asal mı? Asal. otuz beşin bir bölenlerini düşünelim. yedi var, beş var. yedi ile beşe bölünen hangi şık var? yetmiş yedi var. Aralarında asallığı bozar. O yüzden otuz beşi ortaya yazamayız. Yazamayacak olduklarımız şöyle bir yuvarlak içine alalım. Hızlıca diğer sayılarımı da yazayım. kırk üç var, elli dokuz var, altmış dört var, yetmiş yedi, seksen bir ve doksan bir var. kırk üçe baktığım zaman kırk üç asal bir sayı. Asal sayı zaten buradaki bütün sayılarla aralarında asaldır. kırk üçü yazabiliriz. elli dokuza baktığımız zaman elli dokuz da asaldır. Buradaki bütün sayılarla yazılabilir. altmış dörde baktığımız zaman ikiye böler, sekize böler. Bakalım, hiç göremedim. Başka ikinin katları yani sonuçta bu iki üstü altı. Bakıyorum hemen otuz beş, kırk üç, elli dokuz, yetmiş yedi, seksen bir, doksan bir. Hiçbiriyle bozmuyor. Bunu da yazabiliriz ortaya. Aralarında asallık sağlanıyor. yetmiş yediye bakalım. yediye bölünür, on bire bölünür. Şıklara baktığımız zaman kırk üç, elli dokuz, altmış dört, seksen birde sıkıntı var mı? Yok. doksan birde var mı? Var. Neden? doksan birde on üç çarpı yedi. Aralarında asallığı bozduğu için yetmiş yediyi de yazabiliriz. O yüzden doksan birde bozar dostlar. Bu ikisi bu sefer sağlamaz. seksen bir dokuza bölünür. Şıklara baktığım zaman dokuza bölünen veya üçe bölünen, dokuza bölünen bir şey yok. O zaman seksen birde yazabiliriz. üç tane yazamadık. Hemen alt alta yazalım. doksan bir, yetmiş yedi ve otuz beşi toplayalım. on iki, on üç, bir, sekiz, dokuz, sekiz, on yedi, iki yüz üç. Cevabımız C şıkkı.